Türkiye genel olarak iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Vatandaşın görüşlerini alıyoruz.
Geziyoruz bak, çok rahat. Geziyoruz işte. Ne kadar güzel bir memleket.
İyiye gidiyoruz diyorsunuz.
Yani bundan daha iyisi can sağlığı. Dünyanın pandemi içinde olduğu bir şeyde şuraya baksana. Gösterge bu değil mi?
Doğal güzellikleri mi diyorsunuz abi?
Hayır, insanların güzelliği. İnsanlar gayet güzel. İnsanlar güzel. Türkiye güzel. Hem doğal güzel hem...
Şimdi bir takım işsizlik ve ekonomik sıkıntılar var abi. Bunu nasıl yorumluyorsunuz siz?
Nerede var?
Türkiye'de var.
Sadece Türkiye'de mi var?
İlla ki birçok yerde vardır ama Türkiye'de yoğun bir şekilde var. Bunu görmek gerekiyor.
Ya Amerika'daki işsizlik oranı şu anda Türkiye'den daha yüksek kardeşim.
Daha yüksek.
Türkiye'de tabii ki Türkiye'de alım gücü, yani ülkenin alım gücü ülkenin şartlarına göre çok iyi. Yani sen tabii ki ya
Alım araştırdınız mı? Mesela Türkiye'de örnek veriyorum bir araba almaya kalksanız yani veya Almanya'da başka bir ülkede araba almaya kalksanız aradaki farkı, alım gücünü hiç araştırdınız mı?
kardeşim Almanya'da bile 10 yıl önceye göre arabalar iki katında.
Ama alım gücü anlamında
Alım gücü de Almanya'da, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da 1660 dolar, 1660 dolar asgari ücret. Ama bu sabit asgari ücret değil yani. Nasıl? Aşağıya doğru gidebiliyor. Çalışma saatine bağlı. Yani 400 dolar alan da var. 400 euro alan da var. 800 euro alan da var. Net asgari ücreti söyleyeyim mi sana?
ne kadar abi?
1020 euro.
Peki ülkenin yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyordu abi?
Bir dakika. Bir dakika söyleyeceğim. 1020 euro. 1020 euro'nun sadece Berlin'de sen 1+1 evde oturmuş olsan 1000 euro kira tutar. 1000 euro Türk parasıyla 9000 lira, doğru mu? İstanbul'da bile lüks bir dairede 9000 liraya oturabilirsin. Şimdi ülkedeki
Bak TL'ye çevirerek hesaplarsanız çok hata yaparsınız.
ya bak şimdi sen de aynı şekilde TL'yi alıp da Almanya'ya götürürsen hata yaparsın yani.
Alım gücü olayında tabii ki hata yaparız. Alım gücü olayında kıyaslama yapıyoruz şu anda aslında biz. Ve asgari ücretten bahsettiniz.
Kardeşim bak, 1 kilo çilek 17 euro Almanya'da.
Evet.
Burada ne kadar?
Ne kadar abi?
15 lira. Şu anda kışın ortasında. Dolayısıyla 1,5 euro yapıyor.
Aynı aşağı yukarı.
1,5 euro yapıyor bak, 17 euro ile 1,5.
Abi bak çevirirseniz ama hata yaparsınız. Onu anlatmaya çalışıyorum ben.
Ben de sana tam tersini söylüyorum.
O zaman şöyle hesaplayın. Orada alan maaş ne kadar alıyor? İşte 1500 euro alıyor. Bunu TL'ye çevirelim. O vatandaş da 15.000 TL para alıyor. Yani öyle hesaplamanız lazım.
Ya şimdi siz şunları şöyle hesaplamayın lütfen. Bak yurt dışında, yurt dışını çok iyi bilen birisi olarak konuşuyorum ben ya.
Yani Almanya'da asgari ücret şöyle, sizin mantığınız işte 1600 euro, 1600 euroyu 9'la çarpıyorsun. Türkiye'de bir doktorun bile kazanmadığı para ediyor. Bu böyle doğru bir şey değil ki.
Değil işte, siz öyle yaptığınız için ben öyle dedim.
Siz öyle yapıyorsunuz.
Ben öyle yapmadım.
Ben öyle yapmıyorum bak.
Kileyi çarptınız ya, ben ondan dedim.
Ya arkadaşım, sen yurt dışını kıyas ederken oranın aldığı paradan bahsetmedin mi bana?
Evet.
İşte arabaların şu fiyat bu fiyat olduğundan bahsetmedin.
Alım gücü dediniz, ben onu söyledim. Evet.
Türkiye'de araba alamıyorsun falan dedin mi? Almanya, ben sana bir şey söyleyeyim. Mercedes'in üretim yeri, BMW'nin üretim yeri, Volkswagen'in üretim yeri, Opel'in üretim yeri, Audi'nin üretim yeri. Bir Almanya 2. Dünya Harbi'nden sonra dünyanın araba üretim merkezi olmuş. Sen Almanya'daki araba alım gücüyle, bir dakika.
Şimdi abi siz olayı
Araba alım gücüyle Türkiye'de hiç otomotiv, milli otomotiv olmayan bir ülkenin araba alım gücünü karşılaştırırsan zaten hataya düşüyorsun.
sadece Almanya'yla kıyaslamayabiliriz. Başka ülkelerle, siz Amerika dediniz, ben de Almanya dedim. Yani
Ya Almanya'da sen Covid-19, Amerika'da Covid-19 testini sosyal hakkın yoksa, sigortan yoksa arkadaşım girip 180 dolara oluyorsun ya. Çarp 180 dolarla.
şeyi söylediniz abi siz.
Yaşam standardını.
Hala bak çarp diyorsunuz ya, orası orada çok hata yapıyorsunuz. TL'ye çevirmekle çok hata yapıyorsunuz.
Ya benim hata yapma şansım yok. Ben bu işin uzmanıyım arkadaşım.
Bir de asgari ücretten bahsettiniz ya.
Benim hata, bak bak bak.
Uzman mısınız abi?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Hata yapıyorsun diyorsun ya. Ben hatalı konuşmuyorum. Sen hatalı mikrofon tutuyorsun.
TL'ye çeviriyorsunuz. Hayır, TL'ye çeviriyorsunuz abi. Yanlış yapıyorsunuz orada.
Ya sen de euroya çeviriyorsun. Ya
Abi o zaman şunu soralım. Dediniz ya asgari ücretten. Madem uzmansınız, uzman bir kişi arıyorum ben de bu konuda. Almanya'daki nüfusun yüzde kaç asgari ücret alıyor?
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Türkiye'de devletin asgari ücretle çalıştırdığı eleman sayısı ne kadar?
Ne kadar abi? Ben uzman değilim.
Ha, ben sana söyleyeyim mi? Şu anki asgari ücretli 18 milyon ya Türkiye'de.
Evet.
1 milyon 50 bin. 18 milyon asgari ücretlinin 1 milyon 50 bini devletten faydalanıyor. 18 milyon diğerleri özel sektörden faydalanıyor. Şimdi şuraya girelim bak, şu dükkana.
Tamam.
Şu dükkana girelim. Şu dükkanda iki eleman çalışıyor değil mi? İki elemanla idare ediyor. Asgari ücreti 10 bin lira yapalım. Devlet dedi ki asgari ücret 10 bin lira oldu dedi. Bu adam o iki elemanın birini değil ikisini birden çıkarır. Çünkü alım gücü denilen bir şey var dünyada. 15 bin dolarda kırılma noktasıdır kişi başına düşen. Türkiye oraya doğru yaklaşıyor, geri düşürüyorlar. Burada birlik beraberlik içinde olup ona göre hareket etmek gerekiyor. Ona göre hareket etme. Sen şuna bakacaksın arkadaşım. Sen 3000 lirayla basit bir şekilde hesap yapalım. 3000 lira asgari ücret diyelim günümüz koşulunda. Doğru mu? Bir ekmeğe kaç alıyorsun? 1,5 liraya.
Günde 4 nüfuslu bir aile 4 ekmek tükettiğini düşünelim. Kaç lira yaptı? 60 lira. Çarpı 30'una 3'ünden çarptığında 180. 180 lira ekmeğe ayırdın. Ekmek ihtiyacını 180 lirayla götürdün.
Hayırdır abi, tamam.
Elektrik, su. Bak. Elektrik, su, doğalgaz filan tüp diyelim ya da kullan.
Şimdi bunları hesaplayarak nereye varacağız abi?
Onu anlatacağım. 3000 liranın alım gücüyle Almanya'daki alım gücünü hesap ediyorum ben sana. Ya da Fransa'dakini hesap edip.
Ya alım gücü şudur abi, ben bir maaşımla ne alabiliyorum ona bakarım yani. Kaç kilo et alabiliyorum, orada kaç kilo et alabiliyorum ya da yani ne kadar doğalgaz, kaç litre doğalgaz alabiliyorum ona bakarım yani.
Bak kardeşim.
Alım gücü bu değil midir?
Türkiye'de domuz eti tüketimi var mı? Gizli var.
Otellerde var.
Otellerde falan var. Sen Almanya'ya gittiğinde bir şarküteri reyonuna, markette yandığına domuz eti, koyun eti, işte sığır eti diye ayrılmış konumda.
Evet, helal kesim ne kadar?
Doğru mu? Helal kesim mi? Türkiye'deki fiyatlarla yaklaşık aynı etin kilosu.
Ha, siz euroya çevirirseniz abi.
Ya işte yani 6,5 euro, 10 euro, 12 euro çeşidine göre değişiyor.
TL'ye çevirirseniz. Tamam. Alım gücü, şimdi alım gücü bu değil midir abi? Şimdi bir vatandaş
Ya bak ben sana söylüyorum zaten dostum.
abi var ya çok hata yapıyorsun. Ben şunu anlatamadım sana.
Ya ben sana hiç hata yapıyorsun demiyorum zaten.
Bir adam şimdi vatandaş kaç para kazanıyor bir günde?
Ya işin uzmanı senmişin gibi konuşuyorsun.
Hayır.
Hata yapıyorsun diyorsun da.
Ben uzmanım olduğumu iddia etmiyorum abi.
Ben hata yapmıyorum ki.
Ben şunu diyorum.
Sen sadece algılamak istemiyorsun bak.
Almanya'daki bir vatandaş kaç para alıyor günde? Abi hayır, yanlış yapıyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya bak ben yanlış yapmıyorum.
Çevirmede.
Ben sana yanlış yapıyorsun da demiyorum yani.
O zaman şimdi bak tane tane anlatıyorum abi sana. Almanya'daki bir vatandaş bir günde kaç para kazanıyor? Bir günde.
Bir günde hangi anlamda söylüyorsun? Euro anlamında mı, Türk lira?
Normal çarplı orta direk dediğimiz bir vatandaş.
Hayır yani euro mu istiyorsun benden, TL mi istiyorsun?
Euro, euro abi. Euro.
Yani 1020 euroyu 30'a böleceksin kardeşim.
Orta direkten bahsediyorum abi. O, abi en alt kesimden bahsetmiyorum.
30 euro.
Orta direkten bahsediyorum. 2000 euro alıyor orta direk vatandaş.
2000 euro herkes almıyor.
Alıyor. İşte orta direk alıyor. Ben ondan bahsediyorum.
Orta direkt de almıyor.
1500 alsın abi.
1500 euro alıyor.
Günlük 50 euro alsın abi, boş ver.
Tamam, kirasını söyle.
Günlük 50 euro alsın.
Kirasını söyle bana.
Kaç kilo et alabilir abi vatandaş?
Kirasını söyle, ekmeğini söyle, mazotunu söyle.
Bu vatandaş kirasını ödeyemezse devletten yardım alıyor bu arada. Almanya'da.
Belediye senin geçim standardına bağlı yardım veriyor. Yani sen bir kişisin, bir kişiye bağlı veriyor. İki kişisin, iki kişiye bağlı veriyor. Ama çalışma gücünün düştüğünün raporunun olması gerekiyor.
Abi Almanya bizden kötü o zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Abi bir saniye ben alabilir miyim? Ben şimdi Almanya'dan geliyorum.
Tabii.
Biz kardeşiz, ikiziz.
Evet.
Almanya'da ben sana şöyle diyeyim. Asgari ücret şu an 2200 euro oldu. Ev kiraları ortalama Hamburg'da falan 900 euro civarları. Elektrik faturası her şeyde bütün faturalar 1100 euro oluyor. Cebine çok fazla para kalıyor. Yani bir ekmek bile 30 yani 30 kuruşa denk geliyor Türk lirasını çevirdiğin zaman. Şimdi dayı sen diyorsun ya bilmem kaç lira diye. Bu ülkede yaşanır mı? Vergi olmuş bilmem kaç yüz lira. Bir tane, evet ben Almanya'da yaşıyorum.
Sen Almanya'da mı yaşıyorsun? Neresinde yaşıyorsun?
Hamburg'da.
Hamburg'da.
Evet.
Konuş bakayım bana, Almanca konuş.
Almanca mı?
Evet.
Adını mı sorayım? Ne diyeyim?
Ya sor, ne sorarsan sor.
Ich bin Eisenwesen.
Senin aksanın Almanya'da yetişmiş aksan değil.
Neden Almanya'da yaşıyorum.
Hayır, bak yaşamıyorsun.
Benim annem Türk.
Hiç numara çek.
Ne numarası ya kardeşim?
2-3 senedir oradayız yani.
200 senedir biz oradayız.
Belli oluyor. Ben de Almanya'ya gidip geliyorum da sürekli.
Ne
Belli oluyor da.
Senin aksanın
orada durum nasıl? Ekonomik durum nasıl?
Orada ekonomik durum bir saniye.
Bizden bayağı bir kötü, zor durumdalarmış.
80'lerdeki
Hayır, tam tersi. Burası berbat bir ülke.
numarayı oradan çek.
Hayır, biz tatili evet.
2200 euro tamam da.
Almanya şu an 10 numara. Burası şu. Evet, burası berbat dayı.
PlayStation 5 mesela 500-600 euro arası yani o yakınlarda.
Evet.
Şunu da söyleyeyim.
Yani biz
Şimdi sen
Çok çok büyük algı yönetimi yapıyorsunuz.
abi bir şey sorabilir miyim sana?
Ha,
Biz burada orada 500 birime alınan PlayStation 5 burada neden 8000 birime alınıyor? 8000 birim paraya bak. Birim paraya.
PlayStation'la karnını doyurabiliyor musun?
dayı bu karın doyurma değil. Başka bir şey de olabilir. Sadece bir ekmek, kıyafet. Ama bu kıyafetin senin. Cebine ne kadar var?
Benim mi?
Evet. Ne kadarın var?
Benim cebimde hiç para eksik değil ki.
İşte bak.
Ne kadar var abi?
Çok zenginim ben.
İşte bak böyle zihniyetler yüzünden bu ülke gelişmiyor. Ondan sonra gençlere de söylüyorum gitsinler başka ülkelere. Ben gidiyorum ve sinir oldum ben.
Sakın ülkeme gelmeyin o zaman.
Konuşalım.
Abi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Önemli olan alım gücüdür.
Alalım biz sizle konuşalım. Evet.
Önemli olan alım gücüdür.
Ama alım gücü Almanya'da daha düşükmüş. Yarım saattir abi onu anlatmaya çalışıyorum. Orada daha düşük diyor.
Abi imkansız öyle bir şey olması. Birim fiyatını çevir.
Peki ben o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim şu anda asgari ücret 2800 TL değil mi? Biz 2800 TL'ye 4 aylık asgari ücrette burada bir tane PlayStation 5 alabiliyoruz. Orada ise 1500-2200 euro arası asgari ücret. Orada da PlayStation 5 500 euro. Orada da bir asgari ücrete 4 tane alabiliyoruz PlayStation 5. Yani alım gücü önemli abi. Rakamlar önemli değil. Biz orada şu anda asgari ücret 10.000 TL olsun. Ya 500 TL ise o 10.000 TL neye yarar? Önemli olan bu.
Siz niye gittiniz bu arada Almanya'ya?
Alım gücümüz yüksek olursa, yani refah düzeyimiz yüksek olursa,
Bizim babamız Almanya, bizim arkadaş Almanya'ya gittiler ona zamanında böyle bu az öncekiler gibi beyinlerine kullanıp Almanya'ya gittiler. İşte bu ülkede kalmadılar. O yüzden. Ya abi vergi oranı kaç yüz lira olmuş. Senin aldığın bak şu su bile şu an bu ülkede bir tane kendi alıyorsun, bir tane devlet alıyor. Su.
Peki genç olarak var mı sizin bir mesajınız bize yönetenlere? Ne istiyorsunuz gelecekte? Ne görmek istiyorsunuz?
Ya şu an he,
yani bizimle ilgilensinler. Tek niyetimiz o yani.
ya hala böyle devam ederse bu ülkeden bir an önce gitsinler. Ya yasal yollarda ya da illegal yollarda gitsinler bu ülkeden. En iyisi.
Umut yok diyorsun. Gel abi senin görüntü alalım abi.
Hayır hayır, kesinlikle.
Niye utansın? Alalım abi, size konuşalım.
Buyur abim.
Ya Türkiye sizce iyiye mi gidiyor kötüye mi gidiyor abi?
Abi şu anda normal, ben bir parti bağımlılığım yoktur ama AK Parti'nin yönetimi idare eder normal abi. Başka ülkelerde virüs bak başına aldı gitti devletimiz, hastanelerde gittiğin zaman her yerde bakılıyor abi. Bir sıkıntı yok yani.
Genelde ben parti tutmuyorum diyenler bu şekilde konuşuyor.
Ben hareketi tutmuyorum. Tayyip her ülkeye baş kaldırabiliyor yani. Kaldırmayı değil.
Baş kaldırıyor diyor.
Kaldırıyor abi. Bak, niye kaldırmasan abi ezecekler dış güçler bizi.
Niye baş kaldırıyoruz ki abi?
Terör bir yandan.
Dış güçler ezecek abi.
Dış güçler kim abi?
Amerika başta abi.
Niye bize öyle yapıyorlar abi? Niye ezmeye çalışıyorlar?
2023'te altyapıdaki hazinelerimiz, petrollerimiz, şunlar bunlar çıkarmasınlar diye, Lozan Anlaşması bozulsun diye ülkemiz savaşa gitsin, felakete gitsin diye. Terör bir yana.
Abi Lozan Anlaşması bitiyor 2023'te öyle mi?
Ha 2023'te aynen.
Yer altının ne alakası var abi onlarla?
Şimdi çıkarabiliyor musun madenler? Çıkaramıyor. Ona göre anlaşma yapılmış.
O zaman çıkaracak mıyız?
Yıllar önce çıkaracağız da petroller şurada burada.
Şimdi çıkarıyoruz biz.
Nerede çıkarıyoruz?
Bor madenimizi falan çıkarabiliyoruz.
Bor maden bazı yerlerde çıkaramıyorum, bazı yerlerde çıkaramıyorum. Petrol mesela bütün dış güçten alıyoruz.
Nerede okudunuz abi siz onu? Hangi?
Ben okumadım. Ben ilkokul mezunuyum birader.
Lozan'ı okudunuz mu abi? Nereden duydunuz bunları?
Okumadım, duydum. Duydum televizyondan.
Hangi televizyon abi?
Star'dan, Fox'tan.
Yani Lozan Anlaşması bittiğinde yeraltı kaynaklarımızı kullanacağız mı diyor.
Bittiğinde devletlerimiz aynen çıkaracak devletimiz.
Lozan'da öyle bir madde yok abi.
Var olmaz mı ya?
Yok abi, ben okudum.
Niye bizim Türkiye'de petrol yok mu? Petrol yok mu da dışarıdan alıyoruz?
Çıkarıyoruz zaten şu an, arama yapıyoruz.
Nerede çıkarıyoruz?
Abi gaz bulmadık mı?
Abi bütün dış güçlerden hepsini parayla alıyoruz. Hep bu maddiyat.
Gazı nasıl bulduk o zaman biz? Gaz bulduk diye müjde verdik ya.
Bulduk, çıkarabildik mi? Rusya'dan alıyoruz gazı biraderim.
O zaman niye müjde verildi abi bize?
Ha?
Niye müjde verildi? Niye sevindik böyle ocaklar falan açtık?
Yani şu anda sen Türkiye'nin yönetimini kötüye mi gidiyor diyor.
Ben görüşünü alıyorum sadece. Ben eleştiriyorum ve sorguluyorum abi.
Türkiye'nin yönetimi abi Selahattin Demirtaş mı yönetecek ülkeyi? Kılıçdaroğlu mu yönetecek bu ülkeyi? Bunlar yönetemez abi.
Niye abi? Kılıçdaroğlu niye yönetemez mesela?
İkili oyun ayrı. Nerede çıkarı orada. İstanbul'da belediye başkanlığını kazanmak için İyi Parti ile Selahattin Demirtaş partisinde birlik oldu. Öyle İmamoğlu başa geldi. İmamoğlu çok kötü bir adam değil ama öyle başa getirdiler. Öteki bir getirebilirler mi?
Getiremezler mi diyorsun?
Getiremezler hocam.
Ki şey var abi, madem siz milliyetçi bir vatandaşa benziyorsunuz. Yani bu Kürt açılımı falan derken andımız falan kalktı. Tabelalardaki TC belgesi falan kaldırıldı.
Alnımızın kalkması yanlış hocam. Her çocuk biz evvel ilkokuldayken okula gittiğimiz zaman alnımızı herkes okurdu. Orada bir yanlışlık var. Alnımızı herkes okuyacak aslında. Orada yanlışlık çok büyük yanlış hocam. Küçüklerin koruyacak, büyüklerin sevecek, bunu her gün söylenmesi yanlış değildi. Orada %100 haklısın. Bu konuşulması gerekiyordu yani. Orada çok büyük yanlış oldu diyor.
Peki bu seçimlerde bir de hani dediniz ya, ittifak yaptı Kılıçdaroğlu dediniz, HDP dediniz.
Ha. Aynen, aynen. İDP'yle.
Seçimlerde Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan TRT'ye çıkartıldı abi.
Onlarla görüşmeler yanlış hocam.
Bu nasıl?
Seçimle gelen seçimle gider diyorlar. Seçimle gelip de Selahattin Demirtaş seçimle yıkamazsın hocam. Bu adamları yıkamazsın. Bu adamlar biraz içeri girdi. Şu anda biraz ortalık duruldu. Bu adamlar, bazı adamlar kessen dahi oraya oyunu verir birader. Beni kessen dahi oraya oy vermem. İstediğim yere veririm. Ülkeyi kim doğru yönetiyorsa, dürüst yönetiyorsa oraya veririm hocam.
Teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Abi ben bir şey daha söyleyeceğim.
Yok.
Şimdi dolar olmuş 7.59 lira. Euro olmuş 9 lira, 9.9 lira. Şimdi dayı dedi ya şu su nerede suyum? Şu su 1,5 lira TL çevirdiğin zaman. Sen bunu Euro'ya çevir 14,5 euro eder. 14,5 euro ile Almanya'da sen 1,5 kilo kırmızı et alabiliyorsun. Geyik eti, diğer geyik değil mi Türkçesi? Geyik eti alabiliyorsun.
O derece diyorsun.
Evet. Sadece bu su. Su 30 sent. Yani.
Abi az önce ben PlayStation 5'ten bahsettim. Bir de bilgisayar fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Şu anda benim aldığım şu anda PC'nin içinde şu andaki fiyatı, yani piyasa fiyatındaki ekran kartı 7500 TL. Benim aldığım monitör PC ise artı PC 5000 TL. 2 sene önce. Yani şu anda dolar, euro, ekonomi falan iyice kötüye gidiyor. Yani onu demek istiyorum. Mesela oradaki insanlar i9 adında bir işlemci var mesela. Orada mesela 100-200 T dolar arası. Ama